Bahçemizden toplamış olduğum semizotlarını güzelce yıkıyorum. Daha sonra tohumlu ve kötü yapraklarını temizleyip tekrar yıkayacağım. Çıkan atıkları tavuklarıma veriyorum. bir litrelik kavanoz içerisine fazla baskı yapmadan dolduruyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu, birkaç sarımsak dilediğiniz kadar, bir çay bardağı sirke ve ılık su. Kaynar su olmayacak. Bir buçuk ay önce yapmış olduğum turşuyu görüyorsunuz. Gayet diri ve renkleri gayet güzel yapraklar üzerinde. Aynı kaya koruğu lezzetinde. Gerçekten tavsiye ederim. Harika bir lezzet. Beni takip etmeyi unutmayın.